Yalçın Karatepe, bir gün. Sus, öde ve katlan. Merkez Bankası'ndan bu kez itiraf değil, neredeyse itirafname geldi. Enflasyonla mücadele maliyetsiz olmayacakmış. Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası kürsüsünde dezenflasyon için ilk kez hakiki bir ihtimal var derken aslında şunu söylüyordu. İki yıldır piyasaya sürdüğümüz bütün o kararlılık, istikrar, yeni dönem lafları sadece fon çağırma broşürüymüş. O ihtimali ortaya çıkaransa on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan ve hala tutuklu olmasıyla devam eden sürecin yarattığı bozulan ekonomik koşullarmış. Akçay'a göre işlerin bozulduğu bir dönemde fiyatlama gücüne sahip olanlar fiyatlarını arttırmazlarmış. Fiyatlama gücü mü? Kimmiş bu güce sahip olanlar? Neden iki yıldır bu güce sahip olanlara yönelik bir şey yapmıyorlar ve vatandaşın alım gücünü düşürecek uygulamalar yapıyorlar? Koca programın tek garantisi kalmış, bedel. Ne kadar olacağını bilmiyorlarmış. Az da olabilirmiş, çok da. Düşünün, bir ekonomi programı uyguluyorsunuz ve onun neye yol açacağını bilmiyorsunuz. Ama o bedel ne yönetim katına çıkıyor ne de toplantı odalarındaki grafiklere yansıyor. Çünkü bu ülkede bedel denen şey hiçbir zaman tabloların dipnotuna düşmez. Doğrudan hayatın orta yerine yazılır. Yani itiraf yapılmış ama fatura yanlış kişiler üstüne kesilmiş. Kurban belli, suçlu yine anonim. Kamuoyuna her gün güçlü program, sıkı duruş, kredibilite diye afilli ifadeler ve çoğu zaman İngilizce terimlerle süslenen açıklamalar yapan bu ekonomi yönetimi artık dürüstlük değilse bile dürtüsellik seviyesinde açık konuşuyor. Bu işin bir bedeli var ama o bedel ne yüksek kazanç elde edenlere ne de bilançosu şampanya gibi köpürenlere dokunuyor. Bedel her zamanki adresine teslim ediliyor. Bordroluya, memura, küçük üreticiye, esnafla mücadele ediliyorsa da zam yapanla değil, zamla yaşayana yapılıyor. Fiyatı kim arttırdı bilinmiyor ama ödeyecek kişi şimdiden belli. Cevdet Akçay'ın konuşmasında satır arası okumaya bile gerek yok. Altyazı kendini ifşa ediyor. on dokuz Mart'tan sonra artan baskı ortamı, frene basan ekonomi, yükselen işsizlik beklentisi ve çöküş havası. Tüm bunlar dezenflasyon için iyi haber olarak sunuluyor. Meğer fiyatları tutmanın yolu hukuku yok etmekten geçiyormuş. Eğer enflasyon düşsün diye ekonominin nefesi kesiliyorsa bunu para politikası denmez. Bu ekonomik çöküşü en az gürültüyle sahneye koyan bir yavaşlatılmış yıkım planıdır. Meğer enflasyonun düşmesini değil, halkın başını eğmesini bekliyorlarmış. Bizi ne kadar az ciddiye alırlarsa o kadar sıkı kalırız diyen bir ekonomi yönetiminin ciddiyet arayışı zaten baştan karikatürdür. Bu cümle teknik akıldan değil, inatla yürüyen bir rejim refleksinden doğar. Ortada bir program değil, eleştiriye alerjik bir yönetme pratiği var.
Ekonomiyle ilişki veriyle değil gururla kurulmuştur. Kredibiliteyi sahada değil sunum kürsüsünde arıyorlar. Çünkü güven kalmayınca imajla yetinmek zorundalar. Sıkı para politikası uygulamada ama sıkıntısı eşit dağılmıyor. Borçlarını çeviremeyen küçük işletmeler, alım gücü her ay biraz daha eriyen çalışanlar ve fiyatlara yetişemeyen haneler. Bu dezenflasyon sürecinin esas yük taşıyıcıları haline geldi. Harcamalar kısılıyor, talepler bastırılıyor ama program hala başarı hikayesi olarak sunuluyor. Oysa sistemin bazı koridorlarında ışıklar hala yanıyor. Herkesin frene bastığı bir ortamda bazıları hız sınırını aşmadan yoluna devam edebiliyor. Kemer herkes için aynı sıkılmıyor ama bedel herkes içinmiş gibi anlatılıyor. Ama belli ki Merkez Bankası'nın gözünde bu tablo nihayet hakiki bir dezenflasyon ihtimali olarak okunuyor. Çünkü onlar için başarı fiyatların değil seslerin azaldığı, tüketimin büzüldüğü, itirazların sustuğu bir ekonomik sessizlik. Meğer iktidar dedikleri şey herkesin daha az tükettiği ama kimsenin neden azaldığını sormadığı bir şeymiş. Özetle bu işin bir bedeli var deyip faturayı kimin ödeyeceğini söylemiyorsanız sorun kuru rakamlarda değil, çarpık adalette ve vicdan yoksunluğundadır. Çünkü sağlam ekonomi programı maliyeti bu koşulları yaratanları çıkarır. Alkışı yukarı, yükü aşağı yığmaz. Bugün Türkiye'de yürürlükte olan şey bir ekonomi politikası değil, düşük sesle tahsilat sanatı. Kimin sesi az çıkarsa onun cebine önce uzanılıyor. İtiraz edemeyen otomatik mükellefe dönüşüyor. Susan kazanmasa da ödemeye devam ediyor. Bu sistemin adı şşt rejimi.